Merhabalar, ben Rumet Şahin. Hepiniz yeni bir Revit dersine hoş geldiniz. Bu dersimizde korkuluk komutunu göreceğiz. Bu bizim asma tavan dersinde çalıştığımız bir projeydi. Onun teras kısmı, balkon kısmı vardı ve bu teras balkon kısmına bir korkuluk döneceğiz. Bir korkuluk oluşturacağız. Korkuluk komutu architecture üst başlığında railing olarak yer alır. Railing komutunu çalıştırdığımızda korkuluk oluşturmaya başlayabiliriz demektir. Railing komutunu üç boyuttayken çalıştırdığımda şöyle bir uyarı çıkacak bana. Bu sadece planda çalışabileceğimi söylüyor bana. Ben de hemen bir plana gidiyorum ve architecture üst başlığından railing'i çalıştırıyorum. Yine bir sketch ekranı geldi. Sketch ekranında bana bir e, path, bir yol çizmemi istiyor. Yani korkulukla ilgili bir yol belirleyeceğim ve bu belirlediğim yol doğrultusunda korkuluğu oluşturacak. Ben bunu pick line'la da oluşturabilirim ya da line aracıyla da oluşturabilirim. Pick line seçiliyken on santim içeri offsetleyecek şekilde korkuluğumu oluşturuyorum. Ve ben korkuluk için böyle bir yol belirledim. Tek çizgi halinde buradan başlayacak, böyle dönüp içeriye doğru kıvrılacak. Kalınlık vermiyorum. Onayladığım anda bu çizdiğim tek çizgiyi kendisi korkuluğa çevirecektir. üç boyuta gidiyorum çizdikten sonra. Burada da böyle tek çizgi halinde görüyorum. Onaylıyorum ve bunu hemen korkuluğa çevirmiş oldu. Tekrar yapacağım. Yan tarafını yapacağım ve dikkat etmemiz gereken birkaç husus var. Bundan da bahsedeceğim. Architecture üst başlığından railing'i tekrar çalıştırdım. Hızlı çizim araçlarımla hemen istediğim formda korkuluk oluşturabilirim. Bakın ben korkuluğu oluşturdum. Hemen yanına bir tane daha oluşturmak istediğimde onaylıyorum ve bir uyarı ekranı çıkıyor. Bunun sebebi birbirinden bağlantısız, birbirinden kopuk iki ayrı yere korkuluk oluşturamayacağımı söylüyor Revit bana. Yani ben eğer ikinci korkuluğu oluşturmak istiyorsam bunu onaylayıp daha sonra tekrar architecture üst başlığından railing'e gidip yeni bir geometri belirleyip bu şekilde oluşturmam gerektiğini söylüyor. Bu iki ayrı çizgi bile olsa bunu kabul etmeyecektir. Ben buraya ve buraya bir korkuluk oluşturmak istiyorum diyorsam ikisi birbirinden bağlantısız, kopuk olduğu için bunu kabul etmiyor. Bu önemli bir husus. Buna dikkat etmemiz gerekiyor. Yani e, korkuluk oluşturmak için çizdiğimiz yolun mutlaka devamlılığı olması lazım. Birbirinden kopuk çizgileri kabul etmiyor. Birbirinden kopuk çizmemiz gerekiyorsa da ayrı ayrı çiziyoruz. Çarpıya basıp komuttan çıktım. Bu önemli bir husustu. Çizdiğim korkulukları bir de üç boyuttan bakayım.
Böylece korkuluğum oluşmuş oldu. Korkulukla ilgili düzenlemek istersem ben herhangi bir korkuluğu seçip Edit Path deyip bu korkuluğu düzenleyebilirim. Ben bunun biraz daha büyük olmasına, hatta böyle iç içe geçen bir şey yapmak istersem ne olacak? Onaylıyorum. Onayladığım anda böyle iç içe geçen bir form haline bürünebilir. Tekrar seçip tekrar Edit Path deyip istediğim gibi düzenleyebilirim. Yani çizdiğim korkuluğu silip bir daha çizmeme gerek yok. Edit Path diyerek istediğim gibi düzenleyebilirim. Kontrol Z ile geri alıyorum. Şimdi aynısından bir tane daha çizeceğim. Architecture üst başlığından Railing'i çalıştırdım ve buraya bir geometri oluşturdum, onayladım. Revit'in bize sunduğu üç farklı tip korkuluk var. Birincisi şu anda görmüş olduğunuz gibi pipe, boru tip korkuluk. İkincisi ise korkuluğu seçip Properties panelinden Properties Type List'e gelip Rectangular seçeneği var. Yani klasik bir tip, sadece düşey dikdörtgenlerden oluşan bir korkuluk tipi. Üçüncüsü ise glass panel, cam bir korkuluk ve daha modern bir korkuluk. Bu üçü arasından benim favorim aslında Rectangle ama öğrencilerim arasında gözlemlediğim kadarıyla glass panel favori diyebilirim. Ama Rectangular seçeneği benim daha çok ilgimi çekiyor. Biraz daha klasik bir havası var. Glass panelde biraz daha modern bir görüntüye sahip. Bunu kabul ediyorum. Şimdi burada çizdiğim korkuluğa gelip bunu seçip glass panel ol dersem hemen glass panele dönüşecektir. Bunları seçip sildim. Ya da seçip rectangle ol dersem rectangle olacaktır. Korkuluğu seçip Properties panelinde base level'i level bir olarak seçili şu an. Yani birinci kata çizilmiş. İkinci kat dersem aynı konumda ikinci kata taşıyacak. Tekrar level bire getirdim. Base offset değeri ise yerden ne kadar yüksekte başlamasıyla alakalı bir değer. Ben yerden doksan santim yukarıdan başlasın deyip hemen altına da W A kısa yoluyla wall komutunu çalıştırdım. doksan santim yüksekliğinde bir parapet oluşturup bunu da beş santim içeriye offsetliyorum. üç boyuta gidip bakıyorum. Ve böylece benim doksan santim parapetimin üstüne doksan santim bir korkuluk oluşmuş oldu. Ve yani bir duvar yüksekliğinin üstüne korkuluğu yerleştirebilirim. Bu base offset bu tarz kullanımlar için istediğimiz yüksekliği vermemizi sağlıyor. Kontrol Z ile geri aldım. Tekrar korkuluğu seçip Edit Type'a girersem, Edit Type'da ise height değerini değiştirebilirim. Şu an doksan yüksekliğine sahip bir korkuluğum var. Ben bu elli santim olsun dersem korkuluğum elli santim olacaktır. Tekrar Edit Type'a girip bu yüz on santim olsun dersem korkuluğum yüz on santim olacaktır. Yani korkuluğumun boyunu da Edit Type'a girip buradaki height değeriyle değiştirebilirim. Ve yerden yüksekliğini de base offset değeriyle değiştirebilirim. Yani aslında az önce yaptığımız bu bir parapet üzerine korkuluğu, doksan santim yüksekliğindeki korkuluğu Finish Face ile içeri gelecek şekilde e, seçmek istedim, yerleştirmek istedim. O yüzden Pick Line seçiliyken Location Line'ını değiştirdim. Unconnected Height'ını da doksan yaptım. Yani bu parapetin üstüne bir korkuluk yapmak istersem ben gelip railing komutunu çalıştırıyorum. Yerden doksan santim yukarıda olsun. Korkuluğumun boyu da yirmi santim olsun deyip çizmeye başlayabilirim. Yani ben bir parapetin üstüne küçük bir demir korkuluk olarak yerleştirebilirim. Escape'e bastım ve onaylıyorum. üç boyuta gidip baktığımda bunu da seçip rectangular olarak değiştiriyorum. Seçtiğim tip yerden doksan santim yukarıda, yüksekliği ise yirmi santim olarak belirlensin istiyorum ve böylece bir parapetin üstüne yirmi santim az oldu. Type'a geldim ve elli santim olarak belirledim. Korkulukla birlikte yetmiş santim yüksekliğinde yerleştirmiş oldum. Bunu da bu şekilde oluşturabilirim. Yani gördüğünüz gibi biz bu dersle birlikte artık korkuluk çizmeyi, yerden belli bir mesafe yüksekte başlayan korkuluk çizmeyi ve istediğimiz yükseklikte korkuluk çizmeyi ve istediğimiz tipte korkuluk çizmeyi görmüş olduk. Bu derslerle birlikte özellikle çevrenizde gözlemlediğiniz yapıları bir çizmeyi deneyin. Örneğin ben Mersin'de yaşıyorum ve Mersin'de etrafımda bolca balkonlu evler mevcut. Ee, balkonların bazılarında sadece korkuluk, bazılarında ise belli bir yükseklikte parapetler var. Bu parapetin üstünde korkuluk var. Yani ben bu ders serisini takip eden biri olarak bu ders sonunda bu çevremde gözlemlediğim iki balkon tipini de çizebilirim aslında. Sadece korkuluk olan balkon tipini de bir parapet olan ve üzerinde bir korkuluğa sahip olan balkon tipini de çizebilirim. Etrafınızda gördüklerinizi çizmeye çalışmanız pratik yapma açısından iyi olacaktır. Bu dersimizde bahsedeceklerim bu kadar. Korkuluk komutundan bahsettik. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu faydalı bulduysanız like butonuna basın lütfen. Her türlü soru, görüş ve öneriniz için yorum bırakabilirsiniz. Yorumları takip ediyor olacağım. Videolar yayınlanır yayınlanmaz haberdar olmak için Yakın Kampüs kanalına abone olmayı unutmayın. Abone ol butonunun hemen yanında çıkan çan sembolüne tıklarsanız videolar yayınlanır yayınlanmaz bildirim gelecektir size. Tekrar teşekkür ederim. İyi çalışmalar dilerim.